Gelelim bugünkü sohbetimize. Bazı ehli hakikat sual etmişler, sormuşlar. Demişler ki bazı kimseler biz bir mertebeye ulaştık, teklif bizden sakıt oldu. Bu cemaatin içerisinde benim yaşımda olanlar belki duymuştur, evvelden isim vereceğim şimdi. Adana'da Biberiler diye bir tarikat ortaya çıkmıştı. Biberiler. Şimdi yeryüzünde nesillerini duymadığım için isimlerini söylüyorum. Onlar diyorlardı ki biz Allah'a vasıl olduk, ibadet bizden bitti. İbadet ne içindir? Allah'a kavuşmak içindir. Kavuştuk, iş bitti diyorlardı. Öyle diye cevap vermişler. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Estaizu billah. Va'büd rabbek hatta ye'tiyekel yakin. Son nefes bu vücudu terk edinceye kadar hiç kimse ibadetten düşmez. Son nefese kadar devam. E, derecesi yükselmiş. Yükselmiş, yükselmiş de peygamberden de mi yüksek olmuş? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ömrü saadetinin son üç gününde bazen bayıldığı oluyordu. Mübarek başına su döküyorlar, ayıltıyorlardı. Ayıldığında ilk sözü namaz diyordu. Namaz. Sık sık söylüyoruz. Her gittiğim kürsüde söylüyorum. Bugün alem İslam'ın, Müslümanların başımızdaki en büyük felaketlerimizden bir tanesi namazsız Müslümanlığa alıştık neredeyse. Üç mezhebe göre dört vakit, beş vakit namazı terk edenin katline fetva verilir. Hanefi mezhebinde sadece katline fetva verilmez ama hapse atılır, falakaya yatırılır, dayak vurulur, ıslah edip tövbe edinceye kadar cezalandırılır. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Uç beylerine haber göndermiş. Bana haber geldiğine göre sizin oralarda namaza laubali davrananlar varmış, onları ikaz edin diye ferman yolluyor mübarek. Onun için alem İslam'ın en büyük felaketlerimizden bir tanesidir. Hele bir de burada belki bir kere daha söyledim, şu yeni ev taşıdım Bahçelievler'e. Orada Bahçelievler Ulu Camii diye bir cami var. Bizim Sultanahmet'in avlusunu da o tipte yapılmış, biraz daha büyükçe, İstanbul'un en büyük camii. Fakat oradaki cemaati görünce moralim yükseldi.
Çünkü cami iç taraf doluyor, bahçe kısmına da orayı da kubbeyle kapatmışlar. Bu ara günlerde, cuma günleri bahçeye kadar taşıyor diyorlar. Dış sokaklara kadar taşıyor cemaat diyorlar. Benim moralim yükseldi ama bir şeye dikkat ettim. Cemaatin içerisinde kırk yaşından aşağı hemen hemen yok diyecek kadar az. Bir milletin gençliği camiye gelemiyorsa, gelmiyorsa, cami, cemaat onlara öğretilmemişse o milletin geleceği aydınlık değildir. Allah e, bizi bu namazsızlık hastalığından muhafaza eylesin. Adamlar demişler ki bizden ibadet bitti artık, biz Allah'a kavuştuk, bize ibadet yok. Çocukken de tasavvufa yeni intisap ettiğim zaman Adana'daki biberileri duymuştum o zaman. Şimdi kökleri kurudu Allahu alem. Cenab-ı Hak bu hastalığa düşmekten muhafaza buyursun. Bu sözü demek ne manaya gelir? Demiş ki Hazret, demek onun zamanında da bu lafları söyleyenler çıkmış doğuda. Bu söz ikiden hali değildir. Yani bizden ibadet bitti artık. Şimdi bir kısım ben tasavvuf erbabıyız diyenlerden birinin adını verdim. Yoksa onun dışında benim kalbim temiz, camiye giden hamsofulardan daha temizim falan diyenler, onlar cahildir. Zır cahildir. Bilmeden söyleyenler belki sonradan mümin olurlar. Yoksa bilerek söyleyen küfre girer. Allah esirgesin. Namazı tahfif edenler. Demiş ki mübarek, bu söz ikiden hali değildir. Ya böyle söyleyen zat Rabbul Alemin Hazretlerine evet vasıl olmuştur. O hazzı azimi bulmuştur. Yani Allah'a vasıl olanların, şimdi ona tasavvuf lisanında iki isim kullanılır. Biri fena fillah, biri baka billah. Baka billah'tan öte de baka ender, baka ender gider ileriye doğru. O iklime varanlara Efendimizin şöyle bir emri var. Ene ve etkiyâ'u ümmeti beri'un minet tekellüf. Ben ve ümmetimin müttakileri külfetten beriyiz artık. Bu hadisi de kendilerine delil gösteriyorlar. Yani biz artık bize külfet yoktur diyorlar. Namaz mamaz bitti artık, biz Allah'a kavuştuk diyorlar. Ama Peygamberimizin bu hadisten kastettiği o değil. Nedir kastettiği Peygamber Efendimizin? Bana ve ümmetimin müttakilerine ibadet külfet olmaktan çıkar. Aşk olur.
Severek yaparız. Böyle zorlayarak değil. Nefsin bir derecesi var ki onun boynuna adeta zincir çekip zorla camiye götürürsün. İnatlaşır, gitmek istemez. Ama ibadet, din ona aşk haline döndü mü artık mümkün değil, hiçbir kuvvet onu ibadetten ayıramaz. Şimdi böyle diyenleri hüsnü zanla irdelemek diyorlar. Şimdi açıklama yapmış mübarek, diyor ki ya Allah'a vuslat etmiştir, ibadet ona külfet ve zahmet olmaktan çıkmıştır, ibadeti aşka dönüştürmüştür. Cenab-ı Hak hepimizi ibadetini aşka dönüştürenlerden eylesin. İbadet adet olmaktan çıkmazsa, aşka dönüşmezse evet sevabı alınır ama ne etsek bir yerde boşluğa düşürür nefsimiz bizi. Ama aşka dönüştü mü artık mümkün değil. Kainat yıkılsa hiçbir emrine, Cenab-ı Hakk'ın hiçbir emrine muhalefet olunamaz. Onlar mahbubu mutlakın zatı gibi emri de o zata sevgili olur, artık bir daha külfet olmaktan çıkar. İkinci ihtimal böyle diyenlerin. O abid Hayret-i Mevla'da bu sohbetten evvel hem Hazreti Sıddık'ın hem Resulullah Efendimizin bir cümlesini bir sohbetimizde söylemiştik. Efendimiz şöyle buyuruyordu. Allahümme zidni fike tehayyuren. Allah'ım senin zatında hayretimi artır. Bu cümleyi teyit eden başka cümleleri de var Efendimizin. Mesela bu bir duadır. Bu duaya benzer başka bir duasında diyor ki Allahümme erinil eşya'e kemahi. Allah'ım bana eşyanın hakikatini göster. Hayret-i Mevla'da müstarak olmuştur ve kendide şuur kalmamıştır. Farzları eda edecek mecali kalmaz. Tasavvufta böylelerine ne denir? Meczup denilir. Meczuplar mazurdurlar fıkhen. Cezbeleri sebebiyle ibadet edecek iktidarları olmazsa, manevi sarhoşluktur bu. Bir kısmı uzun devam eder, bir kısmı hiç o cezbeye tutulmaz. Cenab-ı Hak uzun devam edenlere vuslat lütfetsin, aydınlatsın. Pek makbul değildir daimi cezbede kalıp ibadetsiz yaşamak.
Lakin bunlar muteber değildir. Muteber değildir ama bütün tasavvuf erbabı der ki öyle olanlara da dokunmayın. Dokunduğunuzda yıkarlar. Yıkarlar. Nasıl yıkarlar onu, onu biz bilmiyoruz. Acayip güç sahibidirler. Fakat farzları hiç olmazsa eda edecek kadar idrakleri, cezbeleri kendileri mahvetmezse o zaman e, Allah nezdinde makbul olurlar. Çünkü o cezbe iklimine girenler hiç olmazsa günaha düşmezler. Günahı bilmez onlar. Bir türlüsü de var ki onlara şu ifadeyi kullanmış. Bir güruhu la yuflihun. İflah olmaz. Bunlar biz Mevla'ya ulaştık, kim kime ibadet edecek diye türlü kelimat-ı bir mana ve saçmalıklar söylerler. Bunlar melundur, zındıktır, kafirdir. Hazreti Cüneyd'in buyurduğu gibi, Ariflerin Sultanı Cüneyd-i Bağdadi Gaddesallahu sırrahul aziz demiş ki, evet bunlar ulaşmışlardır. Ama cehenneme ulaşmışlardır. Namazsız, zikirsiz, tefekkürsüz, ibadetsiz, şeriatsız, tarikatsız, marifetsiz, hakikatsiz olduğu halde kendinin Allah'a kavuştuğunu iddia eden, yetiştiğini söyleyenler zındıktırlar. Allah onların şerlerinden korusun. Bunlar cehenneme kavuşmuşlardır, haberleri yoktur. Cenab-ı Hak şerlerinden muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak Kitab-ı Mecid'inde kafirlere gözleri gördükleri halde kördür diyor. Ve lehum ayunun la yubsirune biha. Gözleri var ama onlar kördürler. Kulakları işitirken sağırdırlar diyor. Summün diyor. Hayatları var iken onlar ölüdürler diyor. Yaşayan ölü. Lisanları nutbederken onlar içinde laldır diyor. Niye? Hakkı konuşmazlar. Hakkı konuşmayan dilin hiç konuşmaması daha iyi. Bunlar hakkında böyle buyurulduğu umumen hakkı kabul etmeyip nefse tabi olduklarından dolayıdır. Şimdi bir meseleye geldi sohbet. İnsan iki halden birindedir. Ya nefsiyle beraberdir ya Mevlasıyla beraberdir. Ya nefisten tarafadır ya Mevla'dan tarafadır. Cenab-ı Hak nefisten tarafa olanları, gaflet olanlarımızı gaflet uykusundan uyandırsın inşallah.
Fakat burada çok ağır bir söz söylemiş ama mübarek. Demiş ki bu emir ve mananın Allah'ın arzu ve muradına göre yaşanabilmesi için muhakkak sünnet-i seniyeye uygun bir tarikata ihtiyaç vardır. Bu, bu Hazreti Pir'in kanaatıdır. Yüz sene evvel aynen bu ifadeyi söylemiştir. Demiştir ki, benim kanaatıma göre zamanımızda bir adamın dinini muhafaza etmesi muhakkak şer-i şerife, sünnet-i seniyeye, ehl-i sünnet vel cemaata uygun bir tasavvufa intisap etmesi lazımdır kanaatindedir. Bu zat benim gibi bir hoca değildir, yanlış anlamayın. Ben şeyden okudum. Bu Türkiye Gazetesi'ni çıkaran arkadaşlar var. Onlar bir ara Harput Evliyalarını yazarken Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri gibi Diyanet İşleri Başkanlığı yapan bir zatın bu zata derviş olduğunu, intisap ettiğini onlar yazdılar. Bizim cemaatlerde duymadım, ben onlardan okudum. Böylesine bir zat, Allah şefaatine nail etsin. Zamanı mazide, geçmişte tarikata sülük sünnet-i seniyye idi. Ama zamanımızda, zamanımızda dediği en az yüz sene evvel bu, bu sözler. Zamanımızda farz-ı ayındır. Gerçi her zaman da farzdır. Çünkü bir bakışa göre. Tasavvuftan neyi kastediyorsun? Tarikattan neyi kastediyorsun da farzdır diyorsun? Farzdır deyiş sebebi, burada bitireceğim. Tezkiye-i nefis farzdır. Bütün farzlardan evvelki farz tezkiye-i nefistir. Namaz kılacaksın. Namaz kılmak için abdest lazım. Abdest olmazsa namaz olmaz. Cenab-ı Hakk'a vuslat namazı kılacaksan tezkiye-i nefis yapacaksın. Nefis aradan çıkacak. Nefis aradan çıkmadığı müddetçe ne eder eder bir yerden kabahatına değil, ibadetine bile bir şey karıştırır. Ama nefis, onunla bitiriyorum. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak nefs-i mutmainneden evvel insanı muhatap kabul edip konuşmuyor. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Aleyhisselam'ın dilinden innen nefse le emmâretun bis-sû diyor. Yusuf Aleyhisselam diyor ki ben kendimi sütten çıkmış ak kaşık diyemem. Nefsimi tezkiye edemem.
Sonra la uksimu bi yevmil kıyame ve la uksimu bin nefsil levvame. Nefsil levvame bir müminin hiç olmazsa en aşağı derecesi levvame olmalıdır. Emmare değil. Levvame nedir? Levvame bir adam yanlış yaptığı zaman kendi kendine şunu söylemeli. Yazıklar olsun sana, yakıştı mı demeli. Sen bir Müslümansın. Bu vasıf Müslüman vasfı değildir deyip kendi kendini ayıplamalı. Ama Cenab-ı Hak bununla da konuşmuyor. Sonra mülhime feelhamaha fucuraha ve takvaha ve nefsin ve ma sevvaha. Cenab-ı Hak mülhimede de konuşmuyor. Mülhime nedir? Mülhime makamı bir müminin bir işi yaparken dine uygun mu değil mi? Nefsani mi, rahmani mi? Allah'ımızın rızası var mı yok mu bilir. İçinden bir ses ona doğruysa doğru yapıyorsun der, yanlışsa yanlış yapıyorsun der. Buna nefsi mülhime diyoruz. Fakat orada durmak tehlikelidir. Bunun üzeri ilerisi aynen ilkokuldan geçtik, ortaokulu geçtik, liseyi bitirdik, geldik üniversiteye. Burada Cenab-ı Hak hitap ediyor. Estaizu billah, ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey mutmain olan nefis. Artık nefis izzetini kazanıyor. Birine biraz sert konuştun mu izzeti nefsime dokundu diyorlar. Ee, halbuki Evliyaullah diyor ki izzeti nefis ancak Evliyaullah'ta bulunur. Ondan evvelki zillettir. Dört makam saydık. Dördü zillettir. Hep bıraksan vel asr innel insane lefî husur. Asra yemin ederim ki insanoğlu fıtrat icabı husrandadır. Nefs daima kötülüğe doğru meyyaldır. Ama ne zaman mutmain olursa, tezkiye olur, olgunlaşırsa, eğitimini ikmal ederse o zaman Cenab-ı Hak ona şöyle hitap eder. Ey mutmain olan nefis, irci'i ila rabbik. Artık Rabbine dön. Huzur Rabbul Alemine kabul olunuyor. Nasıl dön? Radiyeten mardiyeten. Sen ondan razı, o da senden razı. Sonra fedhuli fi ibadi. Kullarımın arasına gir. İbadi dediği bütün kainat Allah'ın kuludur ama kastedilen Allah'ın velileridir. Gir onların arasına. Mutmainneden sonra nefsin cazibe sınırları, şeytanın taarruz sınırları biter. Taarruzundan ümidini kesmez o, devam eder. Son nefese kadar saldırır, ümidini kesmez. Ama mutmainneyi aşan yiğitlere Allah'ın izniyle zarar veremez. Cenab-ı Hak Habib Edibi hürmetine bizi de o gediği, o yokuşu, o sınırı aşanlardan eylesin.
Tekrar ediyorum, gelecek hafta inşallah sohbetimizi yatsıdan evvel yapacağız. Hatm-ı haceganımız da namazdan sonra yapacağız. Şimdi her perşembe gecesi yaptığımız gibi bir hatim düzeni alalım inşallah.